Efendim programımızın ikinci bölümüyle tekrar karşınızdayız ve Elifşah'la hukuka dair diyoruz. Tanıyorsunuz artık avukatımız Özge Evci Eralp bizimle yine birlikte. Özgeciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi Özgeciğim biz geçen hafta izleyicilerimizle çok önemli, hem dedik ki yılın ilk programı olsun, hem şöyle bir genel olarak internet ortamında haklarımızı hangi sitelerden arayabiliriz? Bunları konuşmaya başlamıştık. Ancak süremiz yeterli gelmedi ve bugün de devam edelim istedik. Şimdi geçen hafta ben böyle kısacık kısacık sana soracağım. İstersen birer cümleyle geçelim.
Hı hı. Tamam.
Mesela dedik ki UYAP Vatandaş Portalı çok önemli bir portallı bir siteydi.
Her şeyi yapacağımız şey. Evet.
Hemen oradan başlayalım mı?
UYAP Vatandaş Portal yargı ile ilgili bütün işlemlerimizi neredeyse yapabileceğimiz, bütün dava dosyalarımızı, icra dosyalarımızı sorgulayıp belgelerini görebileceğimiz, elektronik imzamız, mobil imzamız varsa dava açabileceğimiz ve geçen programda bahsettiğimiz çok sayıda başka özelliklerini kullanabileceğimiz bir portal.
Hı hı.
E-Devlet şifresiyle girebiliriz ama eğer daha çok özelliğini kullanmak istiyorsak, örneğin trafik cezasına falan da itiraz edebilmek istiyorsak o zaman elektronik imza, mobil imza temin ederek öyle gireceğiz.
Onu da konuşmuştuk. Şimdi evrak doğrulama sayfası açıldı. Buradan rahatlıkla ne yapıyorduk? Onu
Evrak, yani UYAP'tan alınmış bir belgenin doğru olup olmadığını, gerçek olup olmadığını sorgulayabileceğimiz bir ekran bu. Özellikle çok dolandırıcılıkla falan karşılaşıyor vatandaşlar. Ödeme emri geldi.
karşılaşıyoruz hatta, değil mi hepimiz sıklıkla?
Tabii ki. Yani şöyle bir durum var. Zaten bir ödeme emri, bir icra takibi varsa mutlaka UYAP'ta dosya olarak görmesi gerekiyor. Dosya sorgulamadan icra dosyası olarak çıkması gerekiyor. Ama başka bir şeyi sorgulamak istiyorlarsa buradan evrak doğrulamadan sorgulayabilirler.
Rahatlıkla. Şimdi QR kodunu da verdik. Bu da çok önemli.
Evet.
Buradan izleyicilerimiz, sevgili izleyiciler, telefonlarınızdan okutarak siteye ulaşabiliyorsunuz.
Mobil uygulaması da var.
Hı hı.
E-Adalet diye. Yani tarayıcıdan girmek istemezlerse çok daha kolay E-Adalet mobil uygulamasını indirip oradan takip edebilirler davalarını.
Ama yine buradan da rahatlıkla şu an ulaşabilirler. Bu da büyük bir rahatlık. Şimdi kimlik kartına e-imza yüklemekten bahsetmiştik. İstersen hemen ondan da kısacık bahset.
Evet, buradaki mobil imza veya elektronik imza seçeneklerini kullanmak isterlerse ya operatörlerinden bir mobil imza alacaklar ya da elektronik imza hizmet sağlayıcıların birinden bir elektronik imza alacaklar ki flash disk gibi bir token de veriliyor. Ya da nüfus cüzdanlarının çipine elektronik imza yükletebilirler. O da Nüfus Müdürlüğü'nün sayfasında, internet sayfasında detayları var.
Rahatlıkla buradan da işlemlerini görebilirler.
Hı hı.
Peki şimdi tabii pek çok nokta konuştuk ama en son Tüketici Bilgi Sistemi TÜBİS, Ticaret Bakanlığı'nın sunduğu bir adreste kalmıştık.
Hı hı. Hı hı.
İstersen buradan devam edelim.
Tamam.
Bu da tüketici hakem heyeti başvuruları için. Yani
Ne işimize yarıyordu? İstersen böyle bir söyleyelim.
tüketici hakem heyetinin görevine giren uyuşmazlıklarda ki 2024 yılı için 104 bin liranın altındaki uyuşmazlıklarda mahkemeye gitmeden önce tüketici hakem heyetine gitme zorunluluğu var. Ve tüketici hakem heyetine başvururken de bu kullanılan TÜBİS'ten, internet üzerinden, E-Devlet'ten, evet, ya da E-Devlet'e girerlerse Türkiye Gov.tr'den oraya arama yerine tüketici hakem heyeti yazarlarsa yine de çıkar.
Yine buradan okutabiliyor izleyicilerimiz.
Buradan girip başvurularını yapabiliyorlar. Taraf bilgilerini giriyorlar, uyuşmazlık konusuna giriyorlar, varsa fotoğraflarını yüklüyorlar, varsa faturalarını yüklüyorlar ve taleplerini iletiyorlar. Buradan tüketici hakem heyeti bir karar veriyor. Yani hiç gitmeden.
Oldukça rahat bir uygulama, öyle değil mi? Çok daha öncesinde çünkü gidiyorduk, işte faturalar, birkaç farklı yer vardı hatırlıyorum böyle ve hani çok da rahat ulaşım olup olmama sıkıntısı da vardı.
Kesinlikle. Yeri neresi, bir de onu bulmak sıkıntıydı. Evet. Doğru.
Peki şimdi reklam ve haksız ticari uygulama şikayeti için nereye başvurabilirim diye sorsak.
Evet. Bu da Ticaret Bakanlığı'nın yine bu konuyla ilgili bir başvuru modülü var. Yine E-Devlet Türkiye Gov.tr'den girerek reklam şikayeti, ticari reklam şikayeti yazarsak karşımıza çıkar. Ne olabilir? Diyelim bir kamu, genel ahlaka, kamu düzenine, devlet düzenine veya kişilerin kişilik haklarına aykırı bir reklam yapıldığını gördük. Sağlıkla ilgili aykırı bir beyanda bulunulduğunu gördük. İşte bunu için bütün hastalıklarınız iyileşir dendi. Halbuki zararlı bir şey ya da işte zayıflama ilaçları gibi reklam gördük. Ya da bir influencer'ın gizli reklam yaptığını gördük.
Ki bunu da konuştuk, hatırlarsın.
Evet, bunun gibi aynen buna ilişkin bir program yapmıştık zaten. Bu gibi bir durumda girip ticari reklam veya ticari haksız uygulama şikayetini yapabiliriz Ticaret Bakanlığı'na. Yine aklımızda tutmamıza gerek yok. Her biri için Türkiye Gov.tr'nin arama kısmına girdiğimizde ticari reklam, reklam şikayeti dediğimizde çıkıyor zaten.
Oradan yazabiliyoruz zaten.
Evet.
Yine buradan da arkadaşlarım da bir taraftan gösteriyorlar zaten sayfaları.
Hı hı.
Şimdi ileti yönetim sistemi nedir diye bir soru sormuşum ben.
Evet.
İstersen onu da söyleyelim.
İleti yönetim sistemi bence çok güzel bir uygulama. Bizlere reklam, pazarlama amaçlı ticari ileti gönderenler girip ileti yönetim sistemine bir kayıt yapmaları gerekiyor. Ve biz ileti yönetim sisteminin internet sitesinden veya e-devletten yine girerek ileti yönetim sistemi yazarak bize reklam, ticari reklam pazarlama amaçlı ticari ileti gönderenleri buradan görebiliyoruz.
Şimdi bu çok önemli çünkü şimdi bize aynen bize şöyle sorular geliyor.
Onayları geri alabiliyoruz. Burada görüldüğü gibi.
İşte ya ben bir bakıyorum Hiç bilmediğim bir yerden bana bir reklam gelmiş. Efendim nereden acaba telefonumu aldılar? Nasıl oldu? Tabii bunları da konuştuk. Biz pek çok yere izin verdiğimizde ister istemez bunların dönüşleri oldu.
Evet.
Her ne kadar oralardan alışveriş yapsak ya da yapmasak, iletişimde olsak ya da olmasak da ister istemez böyle durumlarla yüzleşebiliyoruz.
Hı hı. Evet.
O yüzden de ne yapacağız? Şimdi buradan gördüğümüz gibi
Buraya girdik. Burada onaylar, onaylı, onaysız diye, yani onayın geri alındığı, red diye gözüküyor. Buradan onaylarımızı geri alabiliriz. Ancak bazı durumlarda da biz hiç onay vermemiş olmamıza rağmen sanki onay vermişiz gibi burada görebiliriz. O zaman da onay alınan tarihi gösteriyor burası. Şu tarihte onay alındı diye. O zaman bu onayı verme ihtimalimiz var mıydı? Nasıl verdik? Kişisel Verilerin Korunması Kanunu gereğince veri sorumlusuna başvurup bilgi isteyebiliriz. Ne zaman verdik biz sana onay?
böyle bir hakkımız da var diyorsun.
Tabii ki var. Daha sonra başvurudan sonra şikayete gidebiliriz. Ya da yine E-Devlet üzerinden ticari ileti şikayeti yapabiliriz. Veya buradan biz red verdik, kaldırdık onayımızı ama bize mesajlar gelmeye devam ediyor. 3 iş günü içinde durması gerekiyor mesajların.
3 gün süreleri var. Öyle bir durum.
3 iş günü, evet, ama diyelim gelmeye devam ediyor. Bu durumda girip ticari ileti şikayeti yapabiliriz. Yine aynı yerden.
Buradan da yine tıklayabiliyorlar.
Evet.
Harika.
Yani ileti yönetim sisteminden değil ama E-Devlet'ten girip ticari ileti şikayeti yazarlarsa oradan şikayet modülü karşılarına çıkıyor.
Hı hı. Harika. Bu bence önemli bir bilgi ya. Bu hepimizin <laughs> işine yarayacak.
Evet. Tabii sadece ticari, yani ileti yönetim sistemi üzerinden olmasa da bize mesaj geldi. Biz çıkış hakkı veriyorlar biliyorsun, ya bir kod veriyorlar ya da bir link. Bastık ve çıktık, artık istemiyoruz mesaj dedik ama bize gelmeye devam ediyor. Yine girip şikayet edebiliriz Ticaret Bakanlığı sisteminden.
Aynı şekilde ulaşabiliriz. Peki. Şimdi Türk Noterler Birliği e-Tespit sitesinden ne yapabiliriz acaba?
Evet, muhteşem bir şey bu. <laughs>
Sana bir soralım.
Bu genelde çok bilinmeyen, vatandaş bazında da çok kullanılmayan bir şey ama bence çok önemli ve değerli bir uygulama. Şöyle düşünelim. İnternet üzerinden bir içerik var ve biz bu içeriğin kaybolmasını istemiyoruz. Çünkü belki ileride bir hukuki işlem başlatma ihtimalimiz var. Bu bize karşı kişilik haklarını zedeleyen bir içerik olabilir. Bir kişi bize hakaret ediyor olabilir. Bu içeriğin kaybolmasını istemiyoruz ama kafamızdan şu geçiyor. Ben gidip suç duyurusunda bulunana kadar o bunları siler. Ve bu yüzden ekran görüntüsü alıyoruz. Ama ekran görüntüsü de çoğu zaman mahkemelerde sonradan üretildi, böyle bir şey yoktu gibi itirazlara uğrayabiliyor.
Geçerli olmuyor mu?
Olmayabiliyor. Başka delillerle desteklenmesi gerekiyor. O yüzden biz Noterler Birliği'nin e-tespit modülünü kullanarak hemen anında o internet içeriğini internet üzerinden tespit ettirebiliyoruz.
Nasıl oluyor mesela? Şöyle bir adım adım bize anlatır mısın?
Bu bahsettiğimiz Noterler Birliği'nin e-tespit sayfasına giriyoruz. Orada bir size önce kimlik doğrulaması yapıyor ve daha sonra istediğiniz içeriği, ki şifreli bir alan da olabilir. Yani şifrenizi girerek o alanı açıyorsunuz ve sonra uyarı veriyor.
Hı hı.
Şifrenizi değiştirin diyor. Çünkü onu da o sırada görmüş oluyor.
Görmüş oluyor.
Giriyorsunuz, diyelim ki bir sosyal medya sitesinden bir içeriği tespit ettireceksiniz. O içeriği açıyorsunuz, yine Noterler Birliği o sırada kayıt altına alıyor. Orada ekran görüntüleri alıyor ve daha sonra bunları tespit etmiş oluyor.
Kayıt altına alıyor.
O an kayıt altına alınıyor ancak daha sonra çıktıları ve tespit belgelerini almak için bir notere, herhangi bir notere gitmeniz gerekiyor. Ama sonrası için o.
Ardından da bizim şifremizi değiştirdiğimizde zaten hiçbir sıkıntı olmuyor.
Tabii bilgi güvenliği için gerekiyor ama orada yaptırdığımız tespit artık bir delil. Hani kimse onun sonradan oluşturulduğunu, değiştirildiğini iddia edemez.
İddia edemiyor.
O noter onaylı bir tespit. Oturduğumuz yerden hemen yapabileceğimiz bir şey olması da çok değerli. Çünkü zaten internetteki böyle hukuki uyuşmazlık olabilecek veya suç teşkil edebilecek şeylere insanlar hemen kaldırma eğiliminde oluyorlar.
Vakit kaybetmemek adına çok büyük bir rahatlık değil mi?
Evet, e-tespit yaptırmak. Bunu herkes bence bilmeli.
Bu ilginç, bunu ben de hiç bilmiyordum. İlk kez böyle bir uygulamadan haberim oldu.
Evet.
Şimdi burada internetteki sayfalar, indirilebilen dosyaların tespiti demişiz.
Hı hı.
Yine aynı şekilde, yani indirilebilen dosyaları da bu şekilde alabiliyoruz.
Her şeyi yapabiliyoruz, evet. Burada sadece vatandaşlar için değil, şirketler için çok gerekli. Yani biz vatandaş boyutundan bahsediyoruz ama bir marka ihlali olmuş, biri logosunu kullanmış, biri onun ürünlerini bir yerde yayınlamış, satışa çıkarmış. Hepsini hemen yani 5 dakikada tespit ettirebiliyorlar. Çok güzel bir şey.
Çok rahatlık gerçekten. Ya bir taraftan da acaba bunlar caydırıcı özellikle taşıyor mudur diye düşünüyorum ben.
Var, evet. Ben şunu çok gördüm. O yapılan e-tespitle bir ihtarname gönderildiğinde karşı taraf tamam deyip cayabiliyor. Yani tamam ben sildim ama o tespit ettirmiş deyip o eylemi sonlandırabiliyor. Gerçekten caydırıcı bir tarafı var dediğin gibi.
Yani en azından bir şekilde daha da azaltılır diye düşünüyorum ben.
Tabii. Şey var bir de, hani silerim ve her şey çözülür. Kimliğimi gizlerim, her şey çözülür. Burada pek olmuyor o yüzden.
Pek artık mümkün değil gibi gözüküyor.
Evet.
Diliyoruz ki bunlara da gerek kalmasın zaten.
Tabii ki.
Peki şimdi mesela sorular var. Diyelim ki çevreyi kirletenleri nereye şikayet edebilirim gibi bir sorumuz var.
Evet. Bu gibi durumlarda aslında hangi konuyla ilgiliyse o bakanlığın internet sitesine bakmamızda fayda var.
Rahatlıkla.
Her biri bir ihbar hattı, bir modül mutlaka koyuyorlar, görüyorum. Çevreyi kirletenler de Çevre Şehircilik Bakanlığı'na, belediyelere veya kolluk kuvvetlerine, herhangi bir karakola, polise gidip şikayet edilebilir. Aynı zamanda Emniyet Genel Müdürlüğü'nün bir online ihbar modülü var. Buradan başvuruda bulunulabilir.
O da istersen onu da söyleyelim.
Birçok yöntemi var. Hı hı.
Yine bir adresi var. Buradan arkadaşlarım da versinler.
https onlineişlemler.egb.gov.tr.
Evet.
Orada da çok da güzel yazmışsın. Sayfalardan ihbarı tıklıyoruz, değil mi?
Evet, ihbar kısmını tıkladığımızda herhangi bir ihbarda bulunabiliriz.
Rahatlıkla ulaşıyoruz.
Ama ben şu konuda uyarayım herkesi. Tabii ki o kadar büyük bir iş yükü içinde ben oradan ihbarda bulundum, ben şöyle bir bana karşı suç işleniyor dediğinde hani gidip savcılığa başvurmak en doğru çözüm. Çünkü oradan ihbarda bulundunuz, acaba ne kadar sonra işleme alınır, nasıl alınır, size tekrar ulaşılması zor olabilir gibi birçok konu olabilir. Deliller kaybolabilir. O yüzden böyle bir şey varsa mutlaka savcılığa suç duyurusunda bulunmakta fayda var. Ama savcılığa bulunamıyorsak mutlaka en yakın polis emniyet birimine veya online ihbardan bir ihbarda bulunabiliriz. Online ihbarda genelde kimliklerini gizlemek istiyor insanlar. Hani komşusunu veya başka işlenen bir suçu ihbar edebiliyorlar.
Daha böyle yaşlı ve huysuz komşularımızın zaman zaman haklı, zaman zaman haksız şeyleri de olabiliyor.
<laughs> Evet. Tabii.
Ama çok da önemli bir uygulama aslında bahsettiğin gibi herkesin ulaşabileceği ve sıkıntısını gösterebileceği.
Kesinlikle.
Buradan başka neler olabilir mesela?
Burada genelde bir örneğin çocuğa karşı işlenen bir suç, yani hiçbir tarafı değil, mağdur da değil kişi ama hani bunu görüyor ve sessiz kalamıyor. Kadına karşı işlenen bir şiddet suçu, hayvana karşı veya işte bir kural var, örneğin buraya çöp dökülmesin ama oraya sürekli gelip moloz yığan, çöp döken birisi var.
Hayvana karşı hepsine buradan da şey yapabilirler.
Bunun gibi durumlarda genelde daha çok kullanıldığını görüyorum. Yani kişi mağduru değil ama sessiz kalamıyor toplumsal bir olaya.
Çevresinde, mahallesinde belki şahit olduğu durumları da ihbar etmek için kullanılabilir.
Bir şeyi ihbar ediyor oraya. Evet.
Peki, şimdi Kişisel Verileri Koruma Kurumu şikayet modülü nedir diye soracağım sana. Bunu aslında biz daha önce konuştuk ama çok önemli bir yine modül.
Evet. Evet. En çok sanırım sorulan şey bu son dönemde.
İstersen bundan da... Evet.
Özellikle işte bu senin söylediğin gibi reklam, pazarlama, ticari ileti veya bizim verilerimizin her yerde dolaşması nedeniyle. Şimdi evet, böyle bir şikayet modülü var ve online kullanabiliyoruz. Çok güzel ama bir şartımız var. Önce veri sorumlusuna başvuru yapmış olmamız gerekli. Yani doğrudan buraya şikayette bulunamıyoruz.
Değil, o doğru bir şey değil.
Kimse şikayet edeceğimiz veri sorumlusu, evet bu modül.
Evet, şu an geldi.
Önce ona bir yazılı başvuru yapmamız gerekiyor. Daha sonra ondan bir cevap beklememiz gerekiyor. 30 gün. O bir cevap veriyor. Bu cevap yetersizse, doğru değilse şikayete gidebiliyoruz. Ya da hiç cevap gelmedi, 30 gün bekliyoruz ve daha sonra gidiyoruz şikayet için.
Her şekilde 30 gün beklemek durumundayız ama.
Evet, sonra da 30 gün tekrar bir süremiz oluyor ama cevap geliyorsa daha sonrasında gidebiliriz.
Dediğim gibi mutlaka buraya girdiğinizde o başvuruyu da sisteme yüklemenizi istiyor. Yani o adımı geçemiyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Öyle bir durum var burada.
Ona göre hareket ediyoruz. Peki, şimdi birazcık hızlanmak istiyorum.
Evet.
Son 5 dakikadayız çünkü. Bir de CİMER Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'nin bize bir uygulaması var. Bu da oldukça rahat başvurulabilecek bir uygulama.
Evet.
İstersen bundan da bahsedelim.
Tabii bu aslında kamu kurumlarının görevinde olan şeyler için veya kamu kurumları ile ilgili işte hizmetlerin çok doğru olmaması durumunda başvuru için daha çok kullanılan bir sistem CİMER. Mahkemeler, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Sayıştay, savcılıklar gibi şeyleri buraya şikayet edemiyorsunuz. Hani yanlış kullanımlar olduğu için de söylüyorum.
Hı hı.
Aynı zamanda bir yargının konusuna giren bir suçun ihbarı teşkil eden veya mahkeme bir özel hukuk uyuşmazlığı, bu şu kişinin bana borcu var, CİMER'e şikayet ediyorum. Bunlar CİMER'in görev alanında değil ve belki çok da fazla gereksiz yere oyalamak da oluyor buradaki iletişim hattını.
Konusu değil.
Burada daha çok bir hizmet alamadım, şöyle bir sıkıntı yaşadım, kamu kurumu bu konuda iyi çalışmıyordu veya kamu kurumunun görevinde olan işte çevreyi kirletme konusunda Çevre Şehircilik Bakanlığı'na bir başvuru yapılması gerekiyor mesela. Bunun gibi böyle durumlarda kullanılması gereken bir şey. Aynı zamanda burada eğer ki bir özel hukuk uyuşmazlığınız varsa tabii ki dava açacaksınız. Yani buraya ben yazdım ve bitti, burası çözer gibi bir durum yok.
Değil.
Ya da bazen usuller var. Örneğin Kişisel Verilerin Korunması Kanunu'na göre az önce bahsettik. Önce veri sorumlusuna başvur, sonra gel şikayet et KVKK'nın internet sitesinden gibi. Bu gibi durumlarda CİMER değil bunun başvuru noktası. Bir de tabii ki bazı kurallar var. Asılsız ihbar olmasın, kötü niyetli, kasten bir kişiye zarar vermek, bir kişiyi hedef göstermek için yapılmış bir durum olmasın gibi şeyler var. Burada yine kişi kimliğini gizli tutmak isteyebilir. Bu CİMER'in bir 50 soruda soru cevap bir dokümanı var. Orada diyor yani evet kişilerin kimliği gizli tutulabilir ancak araştırmanın gerekmesi durumunda hani böyle bir durumda kişilerin bilgilerine de yer verilebilir gibi şeyler var. Bütün yani bu rehberi inceleyerek başvuruda bulunmalarında fayda var CİMER'e de.
Bu da gerçekten oldukça yararlı bir site aslında. Bir taraftan da CİMER başvuruları için eğer telefonla izleyicilerimiz ulaşmak isterlerse Alo 150'ymiş.
Hı hı.
Bunu da söyleyebiliriz belki.
Evet. Alo 150 ve teşekkür için de bu arada CİMER çok kullanılıyor. Bu da güzel bir şey.
Güzel, o da ilginç.
Yani bir hastaneye gittiniz, doktor çok ilgilendi, çok güzel bir hizmet aldınız. Ben bu kişilere teşekkür ediyorum dediğinizde bildiğim kadarıyla CİMER tarafından onlara da dönüş yapılıyor. Hani sizin hakkınızda teşekkür geldi diye.
Ya aslında bu şahane çünkü biz genelde hep böyle bir şikayet, bir olumsuzluk için başvuruyoruz.
Şikayet.
Belki de pekiştirmek adına da böyle güzel şeyleri, memnun kaldığımız durumları da demek ki söylememiz gerekiyor.
Tabii ki.
Bence bizim kullanabildiğimiz bütün modülleri kullanmayı öğrenelim, kullanalım, bize verilmiş hizmetleri sonuna kadar faydalanalım. Ama bir yandan da tabii ki hani hep şikayet, hep kötü şeyler değil.
Olmasın.
Böyle bir durum olduğunda da ben de kullanıyorum teşekkür etmek için, memnuniyetimi belirtmek için.
Kesinlikle bundan sonra ben de kullanacağım. Özgeciğim çok teşekkür ediyorum sana.
Rica ederim.
Yine programımızın sonuna geldik ama çok önemli bilgilerle yine sonuna geldik. İyi ki geldin.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, biz bugün önce yıldızlara dair dedik, ardından hukuka dairle programımızı bitirdik. Efendim yarın yine aynı saatte karşınızda olacağız. Görüşünceye dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.